Hepinize merhaba arkadaşlar. Çukur izliyordum. Şimdi size bir şey göstereceğim. Burada bir sürü Jenga var. 108 tane. 2 paket. YouTube videosu çekmek için bugün aldım. Şu şekilde bunu yükseltebildiğim kadar yükselteceğim. Şimdi siz göremeyeceksiniz. O yüzden biraz daha yükselttikten sonra başlatacağım videoyu. Muhtemelen. Evet, görünmüyor şu anda. Tripod biraz daha alçağa mı koysam? Durun, tripodun boyunu şey yapacağım. Hadi videoyu durdurayım, biraz daha yükselteyim. Arkadaşlar yaptım. Tripodun boyuna yetişti. Böyle bir bu boyda oldu. Devam ediyoruz.
Senin bilmediğin bir şeyler var Yamaç. Çok önemli şeyler. Bekliyorum.
Her an yıkılmasından korkuyorum çünkü video çekmeden önce çekmek için karar vermiştim.
Özel bir mevzu yani, Çukur'la bir ilgisi yok. Zaten takip edersiniz, gelir öğrenirsiniz. Peki. Çok geç kaldım.
Ne diyordum? Video çekmeden önce denemiştim.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Nereden geldi lan o ses?
Eyvallah. Afiyet olsun. Abi, senin buralarda mı? Yok.
Bir dakika, az önceki ses nereden geldi?
Efendim abi? Neredesin çocuk sen? Yoldayım, film çekiyorum abi ben. Ne işin var oğlum senin
Arkadaşlar ben birazcık daha uzattıktan sonra videoyu tekrar başlatacağım. Arkadaşlar kameranın boyunu birazcık geçti. Şu boylarda oldu. Şimdi tepsiyle birazcık taş alacağım. Taş. Tahta yani. Sadece bu kadar kalmış ve sonuncuyu götürüyorum.
Efsun.
Şimdi kameranın boyunu geçmeyecek şekilde biraz daha yapacağım. İnşallah yıkılmaz. Çünkü çok büyük oldu.
Bir şey yok öyle rutin check-up kontrol. Peki canım. Hadi görüşürüz.
Yıkılma. Siz hissediyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten çok titriyor.
Yamaç, sakın kapatma. Buraya gelmen lazım.
Yıkılmayacaksın değil mi? Yıkılacak gibi duruyor.
Tamam, ben senden nefret ediyorum.
Videoyu durdursam mı diye düşünüyorum.
Doğru. Bu doğru ama torunumu korumam lazım.
Arkadaşlar kaç taş kaldığını söyleyeyim size. Elimdekilerle birlikte. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 taşım kaldı. İnşallah olacak diye düşünüyorum. Yavaş yavaş oluyor. Şimdi taş sayısını azaltmam gerekiyor ki daha da yüksek olsun. Dayanmayacak. Taş sayısını azaltmam gerekiyor burada. Bam geliyor. Hazır mısınız? Koyuyorum.
Sessiz konuşmamın sebebi annemler yattı. Üstelik bir de yavaş nefes almam gerekiyor ve az konuşmam gerekiyor. Çünkü sese bile dayanamayacağını düşünüyorum. Nefesime zaten dayanamaz. Şu kameraya geçmesini istiyorum ama geçmeyecek sanırım. Çok şey istiyorum sanırım ya.
Efsun? Ne var? Neyin var? Sana bu işe karışmayacaksın demiştim. Faruk'un adamlarını öldürdüm. Aptal. Bana böyle engel olabileceğini mi sanıyorsun? Burada olmasa başka yerde. Bugün olmasa yarın. Onlar olmasa başkaları. Ben bu Tarık'a izin vermem.
Bu kadar oluyor arkadaşlar.
Bilmiyor muyum sanıyorsun? Hı? Torunum babasının katilinden hamile. Ben buna izin vermem. Ne o çocuğun dünyaya gelmesine ne de babasının.
Arkadaşlar daha fazla yükseltmeyeceğim. Zaten 3 taşım kaldı. Daha fazla yükseltmek istesem bile bundan yukarı çıkmayacak. Saate bakmak istiyorum. Saat tam 23.29. Kardeşimin boyunda oldu. Hemen hemen kardeşimden biraz daha küçük. Yani aynı diyebiliriz. Şöyle göstereyim. Zaten tutmasam yıkılacaktı. Bu şekilde. Tepeden de göstermek istiyorum. Çok eğlenceli oldu. Bir de şöyle bakın. İnşallah bu videom izlenir.
Çok yüksek oldu. Arkadaşlar bu videonun devamını tabii ki de getireceğim. Daha yükseğini yapmaya çalışacağım. Ama şimdi yapamam. Ama tabii bu videom izlenirse 10 like gelirse, gelmeyecek, 6 abonem varken 10 like asla gelmeyecek tabii. 10 like asla gelmeyecek biliyorum. Biliyorum abi. Gerçekten gelmeyecek. Ama eğer 10 like gelirse hemen yarın ya da 2 gün sonra 2 ya da 3 paket daha Jenga alıyorum ve bunun daha yükseğini yapmaya başlıyorum. Şu anda elimde tam 100 TL para var. Sanırım 4
Çıkmadı mı hala? Yok içeride.
6 paket daha alabiliyorum. Yani bunun 2 3
Kalp kaybından geberip gitmiş olmaz. Bayağı öldürmez en fazla
3 katı kadar daha alabiliyorum. 3 katı tavana değiyor tabii ki de. Arkadaşlar 10 like gelirse hemen 2 gün içinde bunun tam 3 katı daha büyüklüğünün 3 katı daha Jenga alıp daha büyüğünü yapmaya çalışacağım. Lütfen 100 TL'm var. Şu anda gidip alabilirim. Tabi 10 like gelirse.
Ne varsa biz varız merak etme.
Heh, bir şey demeyi unuttum.
Hallederiz değil mi Arçan? Hallederiz. Hallederiz.
Yıkayım mı? Yıkmamı istiyorsanız 2 like.